Çok karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Geçmiş yüzyıllarda bu kadar karmaşa yoktu. Karmaşa derken kültürel ürün karmaşasından, fazlalığından da bahsediyorum aslında. Yani şu anda çok fazla girdi var insanoğlunun hayatında kültürel anlamda. Resmen böyle allak bullak olmuş durumdayız. Neyle ilgileneceğimizi şaşırmış durumdayız. Klasik müzik tabii o yüzden çok geriye gitti. Bizim klasik müziği bugün koyduğumuz yer geçmiş yüzyıllarda insanların koydukları yerden çok daha farklı. Çok daha gerilerde şu an tabii. Bu da kaçınılmaz. Teknolojiyle birlikte, dünyamızın işte gelişmesiyle birlikte yeni yeni teknolojilerin, yeni yeni zevklerin oluşması, ortaya çıkmasıyla birlikte, müziğin de çok şekillenmesiyle birlikte klasik müzik iyice geri plana düştü. Eskiden, çok eskiye de gitmeye gerek yok. 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyıl başıyla, yani bugünü bile kıyaslasak çok çok farklı bir konumda olduğunu görebiliriz klasik müzik. O dönem hala manşetleri süsleyebilen, işte insanların hayatında hala çok ayrıcalıklı bir yer, konum elde edebilen, insanların üzerinde işte bolca düşündüğü, tartıştığı, işte felsefi bir takım tartışmaların merkezine oturtabildikleri vesaire. Yani hayatın çok merkezinde olan bir müziktir, bir kültürdür klasik müzik. Böyle olması da çok doğaldır. Yani özellikle işte bu Dünya Savaşı sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası meydana gelen hadiseler, bu popüler müzikler dediğimiz, özellikle müziklerin klasik müziğin karşısına ciddi birer rakip olarak çıkması, işte sinemanın tabii çok gelişmesi. Ve tabii bir faktör daha var, onu es geçmemek lazım. Artık tonal müziğin sınırlarına gelmesi insanoğlu. Yani bu tonal müzik dediğimiz, tonal yapıdaki müzik tüm bir 18. ve 19. yüzyıla damgasını vurmuş ton merkezli müzik. İşte majör minör tonalitelere dayanan müzik artık sınırlarına dayanmıştır. Bu tonalitelerle, yani bu sistemlerle yapılabilen müzik artık sınırlarına dayandığı için ne yapmışlar tabii besteciler? Çok daha farklı yöntemlere başvurmuşlar. Ton kırmışlar, tonun dışına çıkmışlar, atonal müzikler yazmışlar. Tabii bunlar insanoğlu ne ölçüde yakalayabilmiş, İnsanoğlu bunları ne ölçüde hayatına sokabilmiş.
Bunlar önemli. Sokamadığı içindir ki, bir reaksiyon geliştirdiği içindir ki müziği artık eskiden olduğu gibi hayatının bir parçası haline getirememe durumu söz konusu. Yani eskiden müzik bestelenirdi, işte daha sonra fazla bir zaman geçmeden icra edilirdi. O müzik çok daha farklı yaşanırdı. Ama şimdi artık tabii müzelik bir sanat oldu. Yani 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bu tonal müzik dediğimiz müzik, müzelik bir sanat olarak korunması, işte asla zarar verilmemesi, deforme edilmemesi gereken müzelik bir kültür olarak insanoğlunun bir yakın dönem ortak mirası olarak tarihteki yerini aldı ama canlılığını yitirdi o manada. Farklı bir işleve büründü. Yani nasıl şimdi müzelere gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Oradaki bu değerli işte tarihsel objeleri seyre dalıyoruz. O dönemden itibaren de son işte 60-70 yıldır insanoğlunun yaptığı konser salonlarına, opera salonlarına doluşmak ve orada huşu içinde bir mabet ortamında, işte karartılmış salonlarda o eserleri dinlemek, onların bir parçası olmaya çalışmaktan ibaret. Veya artık böyle şöyle bir lüksümüz de var tabii. Evimizde aletler vasıtasıyla, elektronik aletler vasıtasıyla bu müziği yeniden oluşturabiliyoruz. Bunlar tabii bizim insanoğlunun son işte 100 yıl içinde diyelim, tabii gittikçe gelişen, sahip olduğu olanaklar. Fakat bu müziğin kamuoyunda, toplumsal yaşamda sahip olduğu önem kuşkusuz çok azalmış durumda. Yani özet olarak bunu söyleyebiliriz. Bu da dediğim gibi hem müziğin kendisinden kaynaklanan sebeplerden dolayı hem de bu müziğe sonraki yıllarda, işte özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde rakip olarak çıktığını söyleyebileceğimiz popüler müzikler ve onların bu müzik üzerinde yaptığı baskıdan dolayıdır.